O I I A I O I I A I.
Arkadaşlar, Gereksiz İncelemeler kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılışımız var. Bugün, aç bugün açacağımız ürün Razer Katana Chroma güç kaynağı. Elimizdeki bin elli wattlık model. Bu ürünü almamızın sebebi bir Razer kasa oluşturmaya çalışıyoruz. Bütün komponentlerin Razer'dan oluştuğu. O yüzden bu ürünü aldık. Öne çıkan özelliklerinden birisi tam modüler olması. Bir de Razer Chroma R G B ekosistemiyle çalışıyor olması. Baktığımız zaman A T X e, Platinum seksen watt verimlilik var. Yani yüzde doksana kadar verimlilik sağlıyor. E, burada power chartları var. Onu daha sonra e, fotoğraf olarak da göstereceğiz. Bizim amacımız zaten bir teknik incelemeden ziyade kutu, kutu açılışı yapmak. Kutumuzu açıyoruz. Böyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. İçinde yine Razer klasiği stickerlar çıkıyor. Burada da e, görebilirsiniz. Güç kaynağının içindeki kablo sayısı ve güç değerleri yazıyor. Seri numarası falan gösteriyor. Yani burada çok bir şey yok işin aslında. Ürüne gelecek olursak buradan bir kutumuz çıkıyor. Bu kutunun içerisinde sizin de tahmin edebileceğiniz gibi kablolar mevcut. Şu kablo R G B e, bağlantı kablosu. Bu kablo ile ilgili bir eleştirim var. Monte ederken de aslında e, bunu göreceğiz. Çünkü kasa montaj videosu da yapacağım. E, şuradaki gördüğünüz uçlar aslında e, standart e, R G B, A R, A R G B bağlantı portları. Ancak Razer'ın kendi A R G B kontrolcüsünün kullandığı ko-, e, konnektörler farklı olduğu için bu buraya tam oturmayacak gibi bir his var içerisinde, içimde. Ancak monte ederken görürüz. Bir güç kablomuz geliyor. Kaliteli, gayet kaliteli ve kalın gözüküyor. Bununla ilgili eleştirim, bunun L şeklinde değil düz olması çok daha pratik ve kolay olurdu diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Burada gördüğümüz ana A T X kablomuz. Burada bir, iki, üç, üç adet görüldüğü üzere SATA güç kablomuz var. Bunların hepsinde bir, iki, üç, dört tane var. Yani toplamda on iki SATA girişimiz var. Burada bir, iki, iki adet P C I Express güç kablolarımız var. Ee, burada bir tane daha, burada on iki volt anakart kablomuz var. bir, iki tane olmak üzere ek güç kabloları.
Ee, burada bir tane daha P C I Express varmış. üç taneymiş. Pardon. Yanlış. iki adet de klasik Molex güç kablolarımız var. Modlar olarak ekleyebileceğimiz. Bunun haricinde dört adet montaj vidası çıkıyor. Klasik. Ee, sadece bir kutuyla gelmesi bence bir eksi. Ee, çünkü bu ürün muadillerine göre pahalı. Bunu kabloları koyabileceğimiz bir e, çantayla gelse çok daha güzel ve şık olurdu. Parasını daha çok hak ederdi diye düşünüyorum ben. Güç kaynağımızı çıkartıp bakıyoruz. Bir kılıfın içerisinde geliyor. Baktığınız zaman full modüler gördüğünüz gibi. A T X güç girişi, e, anakart güç girişleri. Bunlar SATA için ayrılmış. E, şu dört tanesi P C I Express'ler için ayrılmış. Bu üsttekilerden bir tanesi daha P C I Express için. dört adedi de e, SATA veya Molex için kullanılıyor. Burada girdiğinde gördüğünüz girişte A R G B adresiniz L E D'ler için kullanılıyor. Alt tarafına baktığımız zaman kasanın e, seksen Plus Platinum e, işaretini görüyoruz. Burada güç değerleri var tekrar. Arka tarafına baktığımız zaman açma kapama tuşu ve fanın açma kapama tuşu var. Bunun fonksiyonu şu. Kasanız, yani güç kaynağınız çok fazla ısınmadığı sürece genellikle fanı çalıştırmıyor. Bunu açık bırakırsanız fan her zaman dönüyor. Kapalı olduğunda fan her zaman dönmüyor. Evet. Baktığınız zaman yanında bir Razer logosu var. İki yanda da Razer logosu var. Onun dışında ekstra bir özelliği, bir e, ekstrası gözükmüyor. Baktığımız zaman kaliteli duruyor. Ben bunu Razer'ın kendinin ürettiğini düşünmüyorum. Thermaltake'e ürettirmiş gibi gözüküyor. Çünkü e, cihazın yapısı ve şuradaki aslında Zero Fan özelliği Thermaltake'de de var. Bana sanki Thermaltake üretmiş gibi geliyor. Yine Razer'ın Kunai fanları için de aynı şeyi düşünüyorum. Bu fanları da Thermaltake'e ürettirdi gibi geliyor bana ama bu benim e, spekülasyonum. Yani bunun bir kesinliği yok. Şimdilik bu kadar. Daha sonra bunu kasaya monte edeceğiz. Kasaya monte ettikten sonra e, performansına bakarız zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O I I A I O I I A I.